Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bundan yaklaşık 25 yıl önce yapılmış kapalı bağlı sistem bir ahır burası. Yerdeki bu lastikleri de betonların içerisine gömmüşler. Yani betonu dökerken önce lastikleri koymuşlar, sonra betonu üzerine dökmüşler. Bu şekilde de yemlik yapmışlar. Hayvanlara bireysel suluk koymuşlar. Bu orta tarafta bir koridor yapmışlar. Bu koridorun içerisinde adam sırtında çuvalla geliyor. Bu yemliklerin içerisine yem dökerek hayvanlarını yemlemeye çalışıyor. Sistemi bunun üzerine kurmuş. Tabii ahır yüksek değil ama bir faydası var. Ahşap olduğu için bir nebze olsun ısı izolasyonu sağlamış oluyor. Güneş ışınlarının direkt olarak ahırı ısıtmasını engellemiş oluyor kendince. Aslında bundan 25 yıl öncesine düşünecek olursak o zamana göre düzgün bir ahır modeli olarak karşımıza çıkıyor. Eskiden bunları yapabilen adamlar da yoktu. Adam demek ki bunu yapmadan önce bir yerleri gezmiş, dolaşmış ve doğru şeyler yapmaya çalışmış. Şimdi burada bir revizyon yapacağız. Burayı daha kullanılır, daha fonksiyonel hale getireceğiz. İşçiliği azaltacak bir sisteme dönüşeceğiz. Burada bir dönüşüm yaşanmış olacak. Yapmayı planladığımız şey, şurada gördüğünüz beton duvarları yıkacağız. Bu orta yola dolduracağız. Orta yol böyle 1,5 metre, 1,75 gibi başından sonuna yemlik olacak. Ortada el arabasıyla yemleri rahatlıkla bunun içerisine dökeceğiz. Burada gördüğünüz sulukları her iki hayvanın bağlı olduğu şuraya taşıyacağız. Çünkü suluklar burada olduğu zaman hayvanlar su içerken ister istemez suluktan kaynaklı arızalardan dolayı hayvanların yem yedikleri teknelerin içerisine suyun dökülmesi ihtimali var. Arızalanması durumunda da teknenin içinin komple suyla dolması riski var. Hayvanların suluklarını buradan sökeceğiz. Buraya alacağız. Ve burada bir tamirat ve tadilat gerçekleştirmiş olacağız. Ben ahırın her tarafını size böyle video ile göstereyim ki bittikten sonraki halini de görmüş olun. Burada bir tane sıyırıcı kanalı var. Bu kanalın içerisinden işte gübrelerin düşmesi tasarlanmış. Suyla, su zoruyla buradan gübreler sonuna kadar gidecek. Böyle düşünülmüş. Artık bu gübre çukuru için de bir şeyler düşüneceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağım. Genel itibariyle oradan bu tarafa olan meyli ve yatak mesafeleri itibariyle olması gereken ölçüleri Yeterli olması gereken ölçülere yakın ölçülerde. Biz şimdi buraya esneyen yatak koyacağız. Hayvanların daha konforlu bir yatağı olsun diye esneyen bir yatak koyacağız. Sulukların yerini değiştireceğiz. İçerideki havalandırmayı arttıracağız. Bağlı sistem, bağlı kapalı sistem bir ahırı revize ederek buraya yaklaşık 20 tane kadar jersey hayvan koyacağız. Hemen şu üst taraf çatının üstünden de baştan sona kilit arkası sağım sistemi diye adlandırdığımız sağım sistemini monte edeceğiz. Hayvanlar burada bağlı iken, bağlı duruyorlar iken arkadan sağılmalarını sağlayacağız. Evet, böyle bir tadilatı düşünüyoruz. Bu planı da sizlerle paylaşmış olayım. Bittikten sonra da tekrardan paylaşacağım. Her ne kadar böyle ahır içerisindeki tadilatlarla iyileştirmeye çalışsak da yapmak istediğimiz şeyi tam manasıyla yapamayız ama doğruya en yakın bir tadilat olacak burası. Bu yere lastiklerin gömülmesi ve etrafına beton dökülmüş olması meselesi de bazı arkadaşlar için ilham kaynağı olabilir. Yeni ahır yapmak isteyenler için. Yani esneyen yatak sistemini pahalı bulanlar için bir uygulama olabilir ama 25 yılın sonunda bu lastiklerin kaydığını, kayganlaştığını, artık özelliğini yitirdiğini, bu yüzden hayvanların buradan kayıp kayıp düştüğünü söylüyorlar. Evet, yapılıp bittikten sonra yine size video çekerek son halini göstereceğim. Öncesi ve sonrası şeklinde sizinle paylaşacağım. Ne kadar sürede bitiririz onu bilmiyorum. Çünkü burası biraz lojistik anlamında zor bir nokta. Bakalım göreceğiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce size bu ahırdan bir video çekmiştim. Burası İstanbul'a çok yakın bir noktadaki bir köy. İsmini vermeyeceğim. Burada bir tadilat yapacağımızı söylemiştim. Burası eskiden kalma bir ahır. Ahırın yıkılıp yeniden yapılması müsaadesi verilmediği için var olan ahır içerisinde revizyonu yapmaya çalıştık. Ortasında çok dar bir yem yolu vardı. İnsan gücüyle çuvalla insan sırtında yemlerin taksimatı söz konusuydu. Yataklıklar yoktu. Biz de buraya yataklık ve suluk montajı yaptık. Esneyen yataklar koyduk.
Buradan da bir video çekmiştim size, hatırlayacaksınız. Tadilat sonrası da sizinle paylaşacağım yaptığımız şeyleri demiştim. Yani en kolay, en pratik, kısa yoldan böyle eskiden yapılmış bir ahırı modernize etmiş olduk arkadaşlar. Şurada kullandığımız yatak her zamanki tavsiye ettiğim esneyen yatak. İçerisinde kauçuk var. Alttan ve üstten izolasyonlu bir şekilde hem hayvanların direkt olarak betona yatmasını engelliyor hem de hayvanların dirseklerinin, ayaklarının yere temas eden yüzeylerinin deformasyona uğramasını engellemiş oluyor. Burada Jersey ırkı hayvanlar olacak. Tabi bulabilirsek Jersey ırkı hayvan bulmak biraz zor. Bu yüzden demir aralıklarını biraz dar koyduk. Yani dar desek de yine 110 santim var. Efendim şurada bizim orijinal suluklarımız var. Her iki yatak arasına bu suluklardan koyduk. Bu yem yolu normalde yoktu. Çuvalla dökülüyordu. Bir de dağıtıcının bu şekilde kafasına değmesin diye buradaki parçaları kestik ve yukarıdan birleştirdik. Dolayısıyla buradan el arabasıyla servis yaparken hiç zorlanmadan rahatlıkla servis yapabilecek. Şuralara yemleri dökecek. Fırçayla önüne ittirmek suretiyle yemini dökmüş olacak arkadaşlar. Yani bu çiftlikte yaptığımız bu tadilat sonrası hayvan konforunu istediğimiz standartlara getirmiş olduk. İster bağlı ister serbest. Hayvanlar şu kapının dışında bir bahçe var. Oraya da serbest olarak bırakılabiliyorlar. Oraya gidip gelebilecekler. Geldiklerinde de buradan birbirlerini rahatsız etmeden yemeyecekler. Yatmak istediklerinde de yataklarda yatmış olacaklar. Eşref abi video nerede kaldı? Hani ne zaman bitecek filan diyen arkadaşlar vardı. Onlar için çekmiş olduk bu videoyu da. Şunlar da bizim suluklarımız biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, muhteşem çalışıyor. Tamamı daldırma galvaniz. Çok kalın malzemenin etrafı bu şekilde dolu demirle çevrili. Bu malzemeler çok kalın, yine 4 milim. Tasımız 3 milim. Altta tahliye tapamız mevcut. Efendim alttan bu boruları getirdik, verdik. Eğer burası çok soğuk bir şehir olsaydı alttan giriş ve üstten çıkış var. Bir miktar ısıtılmış, yani artı 4 artı 10 dereceye getirilmiş suyu bunun içerisinden sürekli devir daim yapmak suretiyle de donmayı engelliyoruz.
Tamamen donmaz suluk haline gelmiş oluyor. Şu aşağıdan da bir ızgarası var. Gübre de bunun içerisine dökülecek. Efendim basınçlı suyla yaklaşık 20 metre uzunluğundaki bu gübre yolundan da gübreler gübre çukuruna gitmiş olacak. Evet. Yani bizim ahırımız eski. Böyle bir ahırımıza tadilat yapıp düzeltebilir miyiz diye düşünen arkadaşlar olursa onlar için bir örnek uygulama olsun dedik. Şuradan şöyle rampası da var. Buradan da el arabasıyla yemleri getiriyor. Şöyle açalım. İşte yemlerin bulunduğu yer. Buradan el arabası marifetiyle gelecek. Bu şekilde rampadan çıkıp yemleri dağıtacak. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bundan yaklaşık 25 yıl önce yapılmış kapalı bağlı sistem bir ahır burası. Yerdeki bu lastikleri de betonların içerisine gömmüşler.